Sayın milletvekilleri, Tasnif Komisyonu tutanağa gelmiştir. Okutuyorum.
Türk Türkiye Büyük Millet Meclisi Baş Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçimi için yapılan birinci tur oylamaya beş yüz otuz beş üye katılmış ve sayın aday karşısında gösterilen oyu almıştır. Saygıyla arz olunur. Tasnif Komisyonu. Üye Mehmet Şimşek, Gaziantep Şimşek, Gaziantep Milletvekili. Üye Necdet Ünüvar, Adana Milletvekili. Neticede aşağı Kan, Giresun Milletvekili. Üye Gündüz Suphi Aktan, İstanbul Milletvekili. Üye Mustafa Enöz, Manisa Millet Enöz, Manisa Milletvekili. Köksal Toptan, Zonguldak, dört yüz elli oy. Ünüvar, Adana Milletvekili. Tunca Toskay, Antalya. Boş, boş yedi oy, geçersiz oy, geçersiz dört, toplam beş yüz otuz beş.
Sayın milletvekili, sonuca göre Zonguldak Milletvekili Sayın Köksal Toptan birinci oylamada anayasada öngörülen çoğunluğu sağlamış ve dört yüz elli oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiştir.
dört oy.
Kendilerini tebrik eder, başarılı tebrik eder, başarılar dilerim. Sayın Başkan teşekkür için söz istemişlerdir. Buyurun efendim. İstemişlerdir. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, Yüce Meclisimizin çok değerli üyeleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Atatürk Başkanlığında bir yandan Kurtuluş Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşı'nı yönetirken, öte yandan Cumhuriyetimizi kuran Türkiye Büyük bir Meclis olarak gerçekten adında da ifade olunduğu gibi büyük olma özelliklerini taşıyan bir meclistir.
Polatlı'dan Topsan, Cumhuriyetimizi kuran bile inanç, azim ve kararlı, azim ve kararlılığından hiçbir şey kararlılığından hiçbir şey kararlılığından hiçbir şey kaybetmemiş olan bu yüce kurum, yüce kurum geride kalan seksen yedi yılda bu şanlı geçmişine yaraşır ve yakışır işler yapmıştır. Yeni başlayan yirmi üçüncü dönemde de bu gayretin kuruluş günü ve inancı içerisinde sürdüreceğine inanıyorum. Bunu yaparken hiç kuşku yok ki, hiç kuşku yok ki hem Cumhuriyetimizin temel değerlerine daha sinirinin heyecan ve inan hem de son yüz senenin, son yüz senenin sihirli gelişmesi olan demokrasiyi Türkiye'miz adına daha ileri hedeflere götürmek, götürmek, insan hak ve özgürlüklerini hem de daha daha yüceltilmesini sağlamak, seksen dört yıllık cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak olacaktır. İnsan hak ve güç alarak büyük ve büyük ve hayal hedefleri önümüze koymak ve bu hedeflere varmak için çalışmak zamanıdır. Unut geçmiş, şanlı geçmişimiz, şanlı geçmişimiz büyük ülküler peşinde koşmak, büyük hedefleri yakalamak, büyük işler yapmak ancak büyük düşünen ve büyüklerin işidir. Birbirimizi din unutmamak, uzlaşmayı sağlar, birbirimizi seversek ve bu büyük işleri yapabileceğimize yürekten inanırsak aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Birbirimizi dinlersek, hoşgörünün, birbirine tahammülün, tahammülün büyük olmanın geçmişine sahip aziz milletimizin temsilcileri olarak bunu başaracağımıza olan inancımı tekrarlamak istiyorum. Uzlaşmanın bu çatı altında sergilenecek böylesi bir tablo şüphesiz milletimizi de mutlu kılacak ve gelecek ümitlerinin her zaman canlı tutulmasını sağ-, tutulmasını sağlayacak, tutulmasını sağlayacaktır. Sizler beni böyle büyük işler başarmış ve daha büyüklerini başaracak bir meclisin başkanlığına çok büyük, çok büyük bir çoğunlukla seçtiniz. De minnet ve şükran borçluyum.
Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Kalkınma Partisi'nin milleti. Şimdi ben bu yüce meclisin başkanıyım. Bütün partiler benim partim. Bütün milletvekilleri benim milletvekillerimdir. Vekiliyim. Ama evimi sizlerin, gruplarımızın da yardımıyla anayasamızın ve iç tüzüğün öngördüğü şekilde tarafsız gerçekleştireceğim. Amacım bana inananları yanıltmamaktır. Sizlerin, Allah'tan niyazım beni sizlere, yüce heyetinize ve aziz milletimize mahcup etmemesidir. Sevgili milletvekilleri, bugün kuşku yok ki bir siyasiye, bir faniye nasip olabilecek mutlulukların en büyüğünü sizin sayenizde, yaş sayenizde yaşamaktayım. İnsan olarak bir başka mutluluk, bir başka mutluluğumu da sizinle paylaşmak istiyorum. Benim bir saat evvel adına çocuklarımın Doruk Köksal koyduğu ama erkek torunum oldu.